Güzel bir bayram sabahından merhabalar. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olan muhteşem bir ay geçirdik sizlerle. Alışverişlerinizle bizlere destek verdiniz. Omuz verdiniz, güç verdiniz. Kimi akşam iftar sofralarında dualar aldık ve hava çok soğuk olduğunda sırtlarda mont olduk. Yeri geldiğinde kırtasiye olduk. Neyle? Sizlerin bu alışverişleriyle bizlere vermiş olduğunuz destekle gönüller aldık, dualar aldık ve dualarına da sizleri ortak ettik. Allah sizlerden razı olsun diyen güzel insanlara ne olursunuz alışverişleriyle bizim burada bulunmamıza fırsat veren müşterilerimize dua edinizi her evde ve her ortamda defalarca ifade ettik. Bu bölgede istihdam üretiyoruz. Katma değer de oluşturuyoruz. İşte bütün bu güzellikleri bizlere bu mübarek Ramazan ayında dolu dolu fazlaca ikram eden tüm veli nimetlerimize grubum adına şükranlarımı sunuyorum.